Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir iple ve çok kolay, şöyle her sırada kendini tekrarlayan bir modelle karşınızdayım. Ve bu modelim istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Özellikle battaniyelerde, hırkalarda, bluzlarda, yeleklerde ve çantalarda kullanabileceğiniz en kolay ve en güzel modellerden bir tanesi. Şöyle bu iple yapacağım ama siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle ipim şöyle penye bir ipe benziyor. Bu şekilde esnemeyen bir ip hanımlar. Ama siz dilediğiniz iple yapabileceğiniz bence en güzel modellerden bir tanesi. Bu modelde her ipe yakışacak sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi e, videoma da geçmeden önce sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, e, şöyle abone değilseniz ve e, abone e, değilseniz, kanalıma yeni gelmişseniz e, abone olup destek olabilirsiniz. Şöyle ilk önce zincirlerimi çekiyorum. Şöyle güzel modellerimi de merak ediyorsanız da zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir model yüklüyorum ve siz de bu arada modellerimden aniden haberdar olursunuz sevgili hanımlar. Şöyle kısa bir zincir çekeceğim model anlatımı için. Şimdi zincirlerimden sonra hemen şöyle ipimi doluyorum ve üçüncü zincire batarak şöyle bir sıra yalancı trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Hemen zincire batıyorum ve tek seferde aldım. Zincire battım. Tek seferde alıyorum. Zincire battım ve şöyle tek seferde aldım. Evet. Şöyle tam trabzan yapmıyorum. Sık iğne de değil. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Sık iğne de yapabilirsiniz hanımlar. Trabzan da yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen şöyle zincirlerime tek tek trabzan yapıyorum. Yarım trabzan yapıyorum hanımlar. Bakın batırıp çıkartıp ve tek seferde kapatıyorum. İpimi üzerine doluyorum. Dediğim gibi lastik modeli de zincirin üzerine de yapabilirsiniz hanımlar. Hemen son zincirlerimi de yapıyorum. Evet. Şimdi zincirlerimizi bitirdikten sonra hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum ve döndüm. İpimi doluyorum. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın tepesine battım. Ve ipimi şöyle hemen Üçüncü boşluğa battım ve üzerine doladım ve iki. Bakın bir, iki, üç, dört oluyor. Yani iki defa üzerine aldım. Hemen şöyle iki defa da kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere battım. İpimi uzattım. Bir doladım ve ikincisinde kapatıyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batıyorum ve tekrar bir ve iki. İki defa doluyorum. İpim de e, kalın olduğu için biraz iki defa doluyorum. Eğer sizler için eğer ipiniz çok ince ise üç de dolayabilirsiniz hanımlar. Hemen bir zincir çekiyorum. İpimi tekrar doladım ve aynı yere batıyorum. Tekrar bir, iki ve bir, iki de kapatıyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum. Bir doladım ve iki. Hemen kapatıyorum. Minik fıstık. Şöyle bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. İpimi doluyorum. Arada zincir çekmeden bir, iki, üç. Hemen bir ve iki doladım. Dediğim gibi tek sıra bir model. Her sırada model kendini tekrarlıyor. Tekrar doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve tekrar iki defa dolayarak ipimi doladım. Üçüncü boşluğa batarak son yuvayı yapıyorum. Hemen iki defa doladım ve bir zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. Evet, hemen şöyle yanındaki boşluğa batıyorum ve kenardaki trabzanı yapıyorum. Kenarda bir tane trabzanımız olacak hanımlar. Evet, bakın birinci sıramı tamamlamış oldum hanımlar. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hemen ipimi doladım bakın. Şu iki fıstık arasına batıyorum. Bir doladım, iki doladım ve bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, tekrar kapattım. İpimi doluyorum, arada zincir çekmeden. Hemen diğer boşluğa battım. bir ve iki, iki de kapattım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, aynı yere batıyorum. bir, iki. İpimi doluyorum, hemen diğer yuvaya geçtim. bir, iki. iki de kapatıyorum hanımlar.
Hemen bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. Tekrar iki defa doladım ve tekrar diğer yuvaya ipimi zincir çekmeden ipimi diğer yuvaya atıyorum. bir, iki. Hemen bu şekilde şöyle hemen sonuncu yuvaya batıyorum. bir, iki. Hemen bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum ve ipimi doladım. Arada zincir çekmeden şu kenar zincirine batıyorum ve kenardaki şöyle trabzanımı yapıyorum hanımlar. Evet. Dediğim gibi her sırada model kendini tekrarlıyor ve şöyle tekrarlanan bir model yapıyoruz. Hemen şöyle bakın, modelimizi tamamladık ve bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doluyorum, tekrar araya batıyorum. bir ve iki. Bu kadar kolay bir model. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için ideal bir model. Bakın çantalar içinde ideal bir model. Hemen şöyle e, arada zincir çekmeden ipimi doluyorum ve diğer motife geçiyorum. Diğer gülüme geçtim. bir ve iki. Bir zincir, aynı yere batıyorum. iki defa doluyorum. Ve dediğim gibi modelim her sırada kendini tekrarlıyor hanımlar. Şimdi ben sizler için bir ön hazırlığımı yaptım. Bakın şöyle güzel, şöyle büyük bir parçayla bakın. Hem kolay hem de güzel, şöyle sıkı bir model. Bebek battaniyeleri, T V battaniyeler içinde, çantalar içinde, hırkalar içinde, kırlentler için istediğiniz yerde kullanabileceğiniz en kolay ve en güzel modellerden bir tanesi hanımlar, sevgili dostlar. Evet değerli hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili dostlar. Bir dahaki videomda ve bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.